Gaziantep'te annesinin kabullenmediği kuzuyu sahiplenen Mehmet ve Nuray Taşçılar çifti sahiplendikleri kuzuya Paşa ismini vererek kendi evlerinde beslemeye başladılar.
Bu görmüyor musun? Büyük işte gelişmiş diyor.
Arada biraz.
Hatice tut. Dur paşa. Gel oğlum. Ağlıyor diyor kız. Alışmış ya.
Evde çocuk gibi büyütülen kuzunun aylık 400 lira masrafı olduğunu belirten Mehmet Taşçılar kuzuyu kendi evladından ayırmadığını söyledi.
Kuzumuz 2 hafta önce dünyaya geldi. 2 hafta önce annesi kabul etmedi kendisine. İsmini de biz Paşa koyduk. Ayağında sıkıntılar oldu. Bundan dolayı da biz eve aldık, yanımıza aldık. Şu an kendi evimizde, kendi çocuğumuz gibi büyütüyoruz. Sağlığına, sıhhatine kavuştuktan sonra tekrar annesiyle kendisini kavuşturmayı düşünüyoruz. Benim evim Binevler tarafında, Fidanlık Mahallesi'nde oturuyorum. Şu an benim hayvan işletmem var. O da Sarısarkın Mahallesi'nde. Yani günlük sürekli git gel yapıyoruz. Ortalama 8-10 kilometre kadar. Evet, annesinin yanına getiriyoruz. Hafta sonu zaten cumartesi pazar sürekli burada. Hafta içi de ekseriyet kendi evimde, çocuklarımın yanında. Hani akşam sütünden götürüyorum. Tabii bunun süt masrafı, işte bez masrafı oluyor. Hani kendi çocuğumdan ayırmıyorum şu an. Paşamızın günlük ortalama 2-2,5 litre gibi bir süt tüketimi oluyor. Sütü yani kendi çiftliğimizden karşılasak bile yine de ortalama bir hesap yaparsak günlük atıyorum 10 lira bir süt masrafımız oluyor. Tabii evin içinde olduğundan dolayı altını bağlamak zorundayız. Bunun ortalama günlük ortalama 4 tane bez tüketimi oluyor. Onunla maliyetini hesaplarsak ortalama 350-400 lira gibi bize aylık bir masrafı, maliyeti oluyor. Evin içindeyken normal çorapsız bir şekilde dışarı çıkarttığımız zaman çorap giydiriyoruz. Tırnak aralarına pislik girip de evin içini batırmasın diyerekten. Öyle bir çözüm bulduk yani. Aklımızda fikrimizde yoktu. Biz bu yola başlarken ünlü olmak için başlamadık. Yani niyetimiz eski sağlığına kavuşturmak, annesiyle buluşturmak.
Gel paşam.